Aşağıda sesin farklı maddelerde ve farklı sıcaklıklarda yayılma süratleri gösterilmiştir. Tabloyu inceleyen bir öğrencinin yaptığı aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Aynı maddenin sıcaklığı arttıkça sesin yayılma sürati artar. Evet, hidrojene bakalım. Sıcaklık arttıkça süretin arttığını görüyoruz. Sesin aynı mesafedeki yayılma süresi maddenin cinsine bağlıdır. Evet, maddenin cinsi değiştikçe süretinin de değiştiğini görüyoruz. Aynı sıcaklıktaki farklı maddelerde sesin yayılma süreti de farklıdır. Evet, baktığımızda hidrojen ve karbondioksit 18 derecede farklı süratlerde yayılmaktadır. Farklı hallerde bulunan maddelerde ses farklı süratlerde yayılır. Yanlıştır çünkü hepsi gaz maddedir. Bu yüzden cevap A şıkkıdır. Ses ve özellikleri ünitesiyle ilgili yapılacak araştırma için hipotezler belirleniyor. Hipotez 1. Sesin yayıldığı ortam değişirse ses farklı işitilir. Hipotez 2. Sesin yayılabilmesi için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Bu hipotezleri test etmek için aşağıdaki kaplar kullanılarak uygun deney düzenekleri oluşturulacaktır. Buna göre çıkarımlardan hangileri doğrudur? Hipotez 1'e bakalım. Sesin yayıldığı ortamın değişmesi gerekecek. Diğer tüm her şey ortak olacak. Hemen K ve M'ye bakın. K'de su, M'de hava var. Ortam değişmiş mi? Evet, değişmiş. İkisi de cam kabın içinde ama ortamlar biri su, biri hava. Bunun içine bir çalar saat yerleştirildiğinde bu hipotezi test edebilir. 1'e bakalım. K ve M kaplarına metal kaşıklarla eşit kuvvetle vurarak, vurarak olmaz. Sıvının içerisine bir ses kaynağı yerleştirilmesi gerekir. K ve M kaplarına konulan çalar saatler çaldığında hipotez 1 test edilebilir. Evet, az önce söylemiştik. Sonrasında hipotez 2'ye bakalım. Sesin yayılması için maddesel ortama ihtiyaç vardır. Bunu yapabilmemiz için birinin maddesel ortam olmaması gerek, birinin maddesel ortam olması gerek. Bunun için de en uygun L ve N'yi alabiliriz. L ve N'nin içine yine bir çalar saat yerleştirdiğimizde bu hipotezi test edebiliriz. 3'e bakalım. L ve N kaplarına metal kaşıkla eşit kuvvetle vurarak, az önce de dediğimiz gibi vurmamamız gerekir. İçerisine bir ses kaynağı yerleştirmek gerekir. 4'e bakalım. L ve N kaplarına konulan çalar saatler çaldığında hipotez 2 test edilebilir. Doğru olduğu için cevap B olacaktır. Sesle ilgili bir etkinlik için aşağıdaki düzenek hazırlanıyor. Hoparlör çalıştırıldığında ses dalgaları gergin balonu titreştirmekte. Buna bağlı olarak balon üzerindeki düz ayna da titreşmektedir. Aynanın titreşmesi ekranda farklı görüntülerin oluşmasına sebep olmaktadır. Hoparlörden farklı Sesler verilerek ekranda aşağıdaki görüntüler elde edilmiştir. Yapılan bu deneyle ilgili ifadelerden hangilerine ulaşılır? Ses farklı ortamlarda farklı hızlarda yayılır. Hayır, bunu test edemeyiz. Ortamlar aynı. Ses maddelerden yansıyabilir ancak burada bir yansımadan bahsetmemiştir. Farklı kaynaklardan farklı sesler duyulur. Evet, bunu test edebileceğimiz için cevap yalnız 3 olacaktır. Sesin farklı ortamlardaki hızını araştırmak isteyen bir öğrenci şekildeki gibi sadece tanecik sayılarının değiştiği 4 farklı ortamda ölçüm yapacaktır. Bu ortamların içerdiği tanecik modelleri aşağıdaki gibidir. Aşağıdaki grafiklerden hangisi bu ortamlardaki sesin yayılma süresini göstermektedir? Birinci ortama baktığımızda boşluk ortamı, yani maddesel ortam değil. İkinci ortama baktığımızda tanecikleri sıkı ve düzenli, yani katı. Üçüncü ortama baktığımızda boşluk çok fazla, yani gaz. Dördüncü ortama baktığımızda katıya göre biraz daha boşluklu olduğu için sıvı. Ses en iyi katılarda, en kötü gazlarda yayılır. Boşlukta ise yayılmaz. A'ya baktığımızda boşlukta hiç yayılmadığını, katıda yani ikinci ortamda en fazla yayıldığını, gazda yani üçüncü ortamda ise en yavaş yayıldığını görüyoruz. Böylelikle doğru cevap A olacaktır. Öğrenciler çalar saat, boş kutu, sünger ve pamuk kullanarak 3 farklı düzenek hazırlıyor. Saatler çaldığında duyulan seslerin şiddetlerini aşağıdaki grafik ile gösteriyor. Buna göre yapılan deneyde aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt aramaktadır? Baktığımızda bir de koli içerisine sadece saat koymuş. İkiye baktığımızda koliyi sünger ile kaplamış. Üçe baktığımızda hem sünger hem pamuk ile kaplamış. Ve biz tabloya baktığımızda bir de herhangi bir malzeme kullanmadan sesin şiddeti en fazla, 3'te ise yalıtım malzemeleri geliştirdiği için sesin şiddetinin az olduğunu görüyoruz. Ve burada amaçlanması gereken konu sesin yayılmasını önleyen malzeme var mıdır olacaktır. Böylelikle cevap D şıkkıdır. Dışarıdan gelen sesin azaltılması ile ilgili yapılan etkinlik aşağıdaki gibidir. Odanın duvarları plastik köpükle kaplanıyor. Yumurta kolisinin çukur olan iç yüzeyleri pamuk ile dolduruluyor. Doldurulmuş yumurta kolisi plastik köpük üzerine tutturularak tüm duvar ikinci bir katmanla kaplanıyor. Oda içerisindeki ses şiddeti ölçülüyor. Etkinlikte ses yalıtımının gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için işlemlerden hangileri yapılmalıdır? Bunu anlayabilmek için sadece ilk durum ve son durum karşılaştırılmalıdır. 1'e baktığımızda aynı duvara kumaş ile 3. katman ilave edilmeli ve bir ölçüm daha yapılmalı. Hayır, ilk duruma göre etkisini gözlemleyemeyiz. Duvara hiçbir kaplama yapılmadan ses şiddeti ölçülmeli. Evet, ilk durumla kıyaslayabildiğimiz için doğrudur. Yumurta kolisi yerine plastik köpük kullanılması, yine bunu test edemeyeceğimiz için cevap yalnız 2 olacaktır.
Su altı depremlerinin hemen sonrasında okyanusun derinliklerinde oluşan büyük dalgalar tsunami'ye sebep olur. Araştırmacılar tsunami dalgalarından daha hızlı hareket eden ses dalgalarının taşıdığı enerjiden faydalanarak tasarladıkları erken uyarı sistemi ile tsunami'nin büyüklüğünü ve şiddetini tahmin etmeyi planlamaktadır. Buna göre örneklerinden hangisi metinde verilen ses özelliğiyle benzerlik gösterir? Ultrason cihazları ile böbrek taşlarının kırılması, evet, sesin yansıması sayesindedir. Gök gürültüsü olduğunda arabaların alarmlarının çalması, evet, bu da sesin bir enerji olduğunu kanıtlar. Şimşek olayında önce ışığın görülmesi sonra sesin duyulması ise bununla ilgili değildir. Bu ışığın sesten daha hızlı yayıldığını gösterir. Cevap böylelikle yalnız 1 ve 2 olacaktır.